Mesela burası Uzungöl, Sümela Manastırı, Sera Gölü, Çalköy Mağarası. Hani bunların hepsi İngiltere'de olsa hayran hayran bakarız. Anlat anlata bitiremeyiz. Ama sanki elimizin altında ya, değerini bilmiyoruz.
Kim bilmiyor? Vallahi ben biliyorum bak. Geldim buraya, iştahım açıldı ya. Burası inanılmaz bir yer ya.
Ya bir de o kadar yol nasıl gelinir diyordun. Ne oldu?
Senin bundan sonra benden çekeceğin var. Ne yeni evli derim, ne Temel derim. Her hafta çeker kolundan getiririm vallahi, görürsün gününü.
Sen yeter ki iste. Ben her hafta gelirim. Ben burayı çok seviyorum zaten.
Sevilmeyecek gibi mi ya?
Hı, ne diyeceğim? Turgay'la ne yaptınız? Konuştunuz mu?
Hı hı.
Konuştuk. Ne düşünüyorsun peki?
Ne düşüneyim? Yani çok eğlenceli bir çocuk. Gördün o akşam <laughs> yaptıklarını.
Ben özellikle şiirine bayıldım.
Oyna, tik oyna. Ha bu Turgay kurban olsun sana. <laughs> Deli ya. Ama yani benim ayaklarımı yerden kesecek, beni taşıyabilecek biri lazım bana.
İstersen bir taksi çağırayım ben sana.
Çok komiksin. <laughs> Ay Allah'ım ya. Yani boş değilim sonuçta ama... Yani duygularım tam net değil.
İyi bakalım.
Ee kadam nasıl gidiyor Filiz'le aran? Asmalara su yürüdü mü?
Aramız bayağı iyi Temel. La bana bayağı gülüyor ha. Geçen gün maç seyrederken la bir sarıldık. Meğer ne kadar hasretmişim.
İyidir iyi.
Aşkım.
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 Aşkım. <laughs>
Ay o kadar mutluyum ki.
İkili averajda ben daha çok mutluyum Zuhal. Çünkü bir rüyada gibiyim.
Rüyada değiliz. Gün batımına baksana ne kadar güzel.
Ben sağa baktığımda dünyanın bütün güzelliklerini zaten görüyorum. Güneşi görüyorum, ayı görüyorum, ilkbahar, sonbahar. Dünyanın bütün güzelliklerini sende görüyorum zaten Zuhal. Üşüdün mü?
Aşkın içimi o kadar ısıtıyor ki.
Oy.
<laughs> Üşümem imkansız. Öyle sürekli bir Luna Park'ta gibiyim.
La yavaş, al arabanı geri, al arabanı geri. La vurmayın, vurmayın Zuhal'ime. Al arabanı geri.
Aşkım hep ben sana çarpıyorum. Sen de bana çarpsana.
Ben sana kıyamam ki balım.
Ay çok mutluyum aşkım.
Sen mutlu olunca ben daha çok mutlu oluyorum.
Lan ne biçim Karadenizlisin, ne mıska geçisin. Askere nasıl gideceksin? Bir tane balon bile vuramadın.
Bahane bahane. Bir tane daha atacağım.
La dur, tamam şaka yaptım la şeytan doldurur. Tamam bir tane daha attıracağım sana, ver, ver.
Temel. Hani vuramazdım? Bak kazandım ayıcı.
Temel! Temel! Yardım edin! Yardım edin! Doktor yok mu? Ambulans çağırın! Temel! Temel!
La kardeşim aklın başında mı?
Yok ködüm de.
Ben böyle bela insan görmedim. Herif çizgi film karakter. Kartondan sanki. Hiçbir şey olmuyor.
Ölmedi mi?
Patron attı efendim.
Ты пришел Temel.
С Темелом разобрались, шеф. Но башку перенести не могу.
Amirim Rize'den mobese kayıtları geldi.
Bu kadını tanıyor musun?
He, Yusuf Emice'nin Songül.
Altınlarla bir ilgisi olabilir mi bu saldırının?
Olur mu öyle şey amirim? Yusuf Emice benim düğünde bir çeyrek altın takmadı diye aramızda husumet olur mu?
Onu demiyorum oğlum. Teslim ettiğin altınlarla bir ilgisi olabilir mi?
Olamaz.
E nedir senden alıp veremediğin?
Şimdi şöyle, babamla Yusuf Emice zamanında Songül'den beni baş göz etmek istiyorlardı. Ama benim sevdalım var deyince vazgeçtiler.
Amirim imzanız gerek.
Peki sen gidebilirsin Temel kardeşim. Biz araştırmaya devam ediyoruz. Göz önünde ol, bir yere kaybolma.
Trabzonspor'un maçı bu hafta içeride değil mi?
Evet.
İstesem de bir yere gidemem. Hadi sağlıcakla. Balım, Yusuf Emice'nin kızı Songül yok mu?
Ha.
O vurmuş.
İyi de senden ne beklentisi var ki o kadının? Yani sen evli barklı bir adamsın artık.
Evlendiğimi bilmiyor herhalde. Keşke ona da bir tane davetiye yollayaydık.
Sen yine de dikkat et aşkım.
Ya zaten amir ben ayarlayacağım dedi, araştıracakmış. Sen merak etme ya, biz hallederim.